Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike ve vefaen bi ahdike ve ittibaan bi sünneti nebiyyike ve habibike Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme ec'alhu haccen, umreten, tavafen, mebruran ve sa'yen, meşkuran ve zemben mağfuran ve amelen salihan makbulen ve ticareten len tebur. Ya alime ma fis sudur ahricni minez zulümati ilen nur. Ya Rabbi, sana iman ederek, kitabını tasdik ederek, verdiğim sözü yerine getirerek, Peygamberimizin sünnetine uyarak, işte buradayım Allah'ım. Bu ibadetimi yerine getiriyorum. Ya Rabbi, haccımı, umrelerimi, tavaflarımı kabul eyle. Saimi meşkur eyle. Zembimi mağfur eyle. Ya Rabbi, gayretlerimi, çabalarımı boşa çıkartma. Burada beni Kabe'nde kazançlı olanlardan eyle. Kaybedenlerden eyleme ya Rabbi. Vatanıma beni tertemiz olarak gönderiver ya Rabbi. Allah'ım, günahlardan beni arındır. Beni affeyle. Bana merhamet eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azaben nar ve edhilnel cennete me'al ebrar.
Ya Aziz, Ya Gaffar, Ya Settar, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rabbel Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.